Merhabalar, Online Almanca'ya hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde günlük cümlelerle Almanca öğrenmeye devam ediyoruz. Bu cümlelerimiz daha çok günlük hayatta kullanılan ama geçmiş zamanda, örneğin Perfekt cümleler ve Partizip zwei ile kurulmuş olan cümleler olacak. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk cümlemiz Was hast du gemacht? Was hast du gemacht? Ne yaptın? Evet, bu cümleyi biraz daha zaman ekleyerek genişletebilirsiniz. Örneğin Was hast du am Wochenende gemacht? Hafta sonu ne yaptın? Veya Was hast du gestern gemacht? Dün ne yaptın? Evet, was ne demek? Machen fiili yapmak demek, düzenli bir fiil olduğu için başına G aldı, G öneki aldı ve sonuna T eklenerek Partizip zwei yapıldı. Peki böyle bir soruya nasıl cevap verilebilir? Örneğin ich habe ferngesehen. Televizyon izledim. Evet, Fernsehen fiili ayrılabilen bir fiil olduğu için G ön eki ön ek ile fiilin arasına girmiş oldu. Geldik ikinci kalıp cümlemize. Hast du gegessen? Evet, essen fiili yemek yeme. Hast du gegessen? Yemek yedin mi? Biz A1 seviyesinde haben fiilini bir şeye sahip olmak olarak görmüştük ama Partizip zwei'da, yani geçmiş zaman cümlelerinde artık bu sahip olmak anlamından ziyade yardımcı fiil olarak kullanılmaktadır. Dolayısıyla essen yemek yemek dedik. Du öznesine göre hast du gegessen. Ja, ich habe Pizza gegessen. Evet, pizza yedim. Bunu kendinize göre genişletebilirsiniz. Ich habe gegessen kalıbımız bu. Veya bir başka Partizip zwei geçmiş zaman cümlemiz, bu da sein fiiliyle, sein yardımcı fiiliyle kurulmuş. Wo bist du gewesen? Nerede oldun? Sein fiili olmak. Geçmiş zamanda Partizip zwei hali ise gewesen. Evet arkadaşlar, bu günlük hayatta tabii daha çok wo bist du olarak duyuyoruz biz. Wo bist du, neredesin? Ama geçmiş zamanda soracak olursak wo bist du gewesen? Nerede oldun? Ich bin im Supermarkt gewesen. Eğer şimdiki zamanda cevap vereceksek ich bin im Supermarkt. Ben şu an süpermarketteyim diyeceğiz. Ama marketteydim diyebilmemiz için gewesen fiilini sona eklememiz gerekiyor.
Diğer cümleye geçtik bile. Wann bist du nach Hause gekommen? Evet, kommen fiili gelmek ve bunun sein fiiliyle, sein yardımcı fiiliyle kurulduğuna dikkat edelim. Çünkü hareket bildiriyor. Kommen fiili gelmek geçmiş zamanda gekommen olarak çekimleniyor. Wann ne zaman demek. Nach Hause kalıbı eve doğru giderken kullandığımız bir kalıp. Zu Hause ise evde olmak, evde bulunma durumu. Wann bist du nach Hause gekommen? Wann bist du nach Deutschland gekommen? Almanya'ya ne zaman geldin? Ich bin um 18 Uhr gekommen. Ben saat 18'de geldim. Bunu kendimize göre genişletebiliriz. Ich bin vor 3 Jahren nach Deutschland gekommen. Örneğin 3 yıl önce saat 18'de bu şekillerde genişletilebilir. Sıradaki cümlemiz mit wem hast du gesprochen? Mit wem hast du gesprochen? Kiminle, kimin ile konuştun? Evet, öznemiz du, sprechen fiili konuşmak. Evet, düzensiz bir fiil olduğu için de bakın gesprochen olarak çekimlendi. Mit ile demek veya kim demek ama mit ile kullandığımız için ve her zaman datif olduğu için mit wem dediğimizde kiminle. Ich habe mit meinem Freund gesprochen. Ben arkadaşımla, erkek arkadaşımla konuştum. Ich habe gesprochen. Evet, mit her zaman datif olur dedik. Datif de der artiklı, der Freund olduğu için dem olur. Veya olarak kullandığımız için kim dediğimiz için o da wem oldu. Der nasıl ki dem oluyorsa veya da wem olarak yazıldı. Mit wem hast du gesprochen? Hast du Sport gemacht? Hast du Sport gemacht? Evet, haben fiili başa geldi. Burada yardımcı fiil olarak kullandık. Sen spor yaptın mı? Machen fiili düzenli bir fiil olduğu için başına G sonuna T alarak geçmiş zaman olarak Partizip zwei olarak yazılıyor. Machen yapmak, Sport zaten artık Türkçeleşmiş. Machen fiili gemacht olarak yazıldı. Partizip zwei'da dedik. Nasıl cevap veriyoruz? Nein, ich war müde. Hayır, ben yorgundum. Evet, burada dili geçmiş zaman ifadesini sein fiilinin Präteritum hali olan war ile vermiş olduk. Ich war müde. Ich bin müde dersek ben yorgunum şimdiki zamanda ama geçmiş zamanda ich war müde diyoruz.
Bist du spazieren gegangen? Bist du spazieren gegangen? Evet, gehen fiili gitmek, spazieren yürüyüşe çıkmak, yürüyüş yapmak ve sein ile kullanılıyor. Dolayısıyla du öznesine göre bist dedik. Bist du spazieren gegangen? Yürüyüşe çıktın mı ya da gittin mi diyemeyiz. Yürüyüşe çıkmak olarak söyleniliyor Türkçe'de. Spazieren, gehen birlikte kullanılıyor. Yürüyüşe çıkmak. Sein fiili yardımcı fiil olarak kullanıldı ve cevap olarak ja, es war schön draußen. Ja, es war schön draußen. Draußen ne demek? Dışarısı demek. Schön, güzel demek. Gut, iyi demek. Es war. Es dediğimiz için hava ile ilgili bir şey kullandığımızı hatırlıyoruz. Es war schön draußen. Evet, dışarısı güzeldi. Lesen fiili okumak. Bunu Partizip zwei'da geçmiş zamanda gelesen olarak söylüyoruz. En takısını attık. Lesen fiili les oldu. Başına G, sonuna yine en takısı ekliyoruz ve gelesen geçmiş zamanda Partizip zwei'da yazılmış oldu. Hast du das Buch gelesen? Hast du das Buch gelesen? Kitabı okudun mu? Buradaki i hali akuzatifi bakın göremiyoruz. Neden? Çünkü das artikeli akuzatifte değişmez. Das Buch kitap demek. Ja, es war interessant. Evet, o ilginçti. Ne ilginçti? Buradaki es kimi temsil ediyor? Kitabı temsil ediyor. Ja, es war interessant. Evet, kitap çok ilginçti. Buradaki war yine sein fiilinin Präteritum hali. Dedik ve geçmiş zaman cümlelerine sıradaki cümlemiz ile devam ediyoruz. Was hast du gekauft? Was hast du gestern gekauft? Was hast du morgen gekauft? Veya farklı bir şekilde zaman ekleyerek bu cümleyi değiştirebilirsiniz. Was hast du gekauft? Ne satın aldın? Kaufen fiili satın almak. En takısını atarsanız fiilin kökü kalır. Kauf. Başına G öneki, sonuna da T eklenerek düzenli fiiller Partizip zwei yapılıyor. Ich habe Brot und Milch gekauft. Ekmek ve süt aldım. Evet, geçmiş zamanda cümle kurduk. Ich habe gekauft.
Wie war dein Tag? Der Tag, bütün günlerin artikeli der idi arkadaşlar. Der Montag, der Dienstag veya der Tag. Hepsinin artikeli der. Günün nasıldı? Evet, sein fiilini yine war olarak çekimledik. Wie war dein Tag? Günün nasıldı? Mein Tag, der Tag olduğu için der artikeli bestimmte Artikel. Mein Tag iyelik eki, benim günüm. Mein Tag war gut. Günüm iyiydi. Ich habe viel gemacht. Ich habe viel gemacht. Günüm iyiydi. Çok şey yaptım. Wie nasıl demek. Yine dikkat ederseniz machen fiilini kullandık. Çünkü Almanca'da çok kullanılan bir fiil. Onlar parkta oynadılar. Onlar derken sie kullanıyoruz. Oynamak spielen fiili. Evet, bu soruda, daha doğrusu bu cümle de sizin cümleniz. Yazabilen arkadaşlar geçmiş zamanda Partizip zwei'da yorumlara yazsınlar. Spielen fiili oynamak, der Park. Artikelimiz der. İhtiyacımız olan kelimeler bunlar. Sie, spielen ve der Park. Bunları kullanarak cümlenizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar dedik ve sıradaki cümlemize geçtik. Wir sind ins Kino gegangen. Gehen fiili gitmek, geçmiş zamanda gegangen oluyor ve sein ile kullanılıyor. Sein de çoğul olunca, wir olunca sind olarak çekimleniyor. Gehen fiili gitmek dedik. Neden ins oldu? Çünkü akuzatif inle das Kino, sinemanın artikeli das birleşince Almanca'da kısaca ins olarak kısaltılıyor. Beğendin mi peki filmi? Bunu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Beğendiniz mi veya beğendin mi? Dedik ve arkadaşlar 30 bininci aboneye özel olarak 30 bin abonemiz oldu şu an kısa sürede, bir yıl içerisinde 30 bin ve bu videonun anısına Etsy mağazasındaki tüm Almanca kitapları %50 indirimle sizleri bekliyor. Kitapları incelemek veya satın almak için açıklamalara linkini bırakıyorum. Görüşmek üzere.